Evet sevgili Zonguldaklılar, hiçbir şey imkansız değildir. Bizim hizmet anlayışımız zor hiçbir şey yoktur, imkansız biraz zaman alır mantığındadır. Artık Zonguldak'ta hiçbir şey eskisi gibi kalmayacak. Şehir ayağa kalkacak, şehrin üzerindeki ölü toprağı, gelecekle ilgili kaygılar son bulacak. Şehrin yaşam kalitesi arttıkça, şehrin marka değeri bu projelerle yükseldikçe göç sona erecek, yatırımcı cesaretle yatırım yapacak, istihdam artıp işsizlik son bulacak. on yıllık belediyeciliğimize güvenerek söylüyoruz. Tüm bunları yapacak tecrübemiz var. Cesaretimiz, iman ve inancımız var. Zonguldak'ın tecrübesiz, deneyimsiz yöneticilere tahammülü yok. Biz tüm bu projelerin kaynaklarını, kredilerini, çözümlerini hazırladık. Başbakanımızdan Zonguldak'ı yeni baştan imar edin, sonuna kadar her türlü desteği vereceğim sözünü aldık. Ve müthiş bir heyecanla yola çıkıyoruz.